Hey be! Hey de hey hey! Bu ne cesaret!
Yahu savcının karşısında söylemiş bu lafları. Allah Allah!
Yani ben hayatımda böyle delikanlılar görmedim ha.
Evet, haklısın.
Heriflerdeki yüreğe bak be! Vay aslanlar vay!
Helal olsun çocuklara be!
Ya herifler ölümle dalga geçiyorlar. Ne demek o savcının elinden kurtulmak?
Buyurun.
Savcının elinden kurtulduk ama daha neler gelecek başımıza bakalım.
Buyurun.
Bir anda kahraman oldunuz.
Evet, mezar taşında kahraman yazan bir kahraman.
Allah korusun.
Ödemişli abimizin selamı var. Gözlerinizden öper. Lütfen misafirim olsun diyor.
Aleyküm selam da olmaz, işimiz var.
Ayağının altını öpeyim abicim. Gelmezseniz bizleri öldürürler.
Olmaz.
Gelirler tabii.
Ee?
Ödemişliği tanırım. Kara Mithat'ın baş düşmanı olur. Ne olur gidin.
Gene mi kazıklıyorsun çocuğu? Ben gitmiyorum arkadaş.
Ben gidiyorum arkadaş. Ee?
Hoş geldiniz aslanlar.
Eyvallah.
Hoş bulduk.
Çok geç kaldınız. Yolda bir kaza mı oldu?
Yo, yürüdük biraz.
Hı hı, çevreyi tanımak istedik.
Malum ya, ani bir baskın falan olursa.
Helal olsun, helal olsun. Şöyle otur verin bakayım aslanlarım. <laughs>
Bir dakika hanımefendi. Burada resim çekemezsiniz.
Ben gazeteciyim, bir resim çekeceğim.
Olmaz hanımefendi, lütfen gidin buradan. Lütfen.
Bir tek resim çeksem?
Olmaz hanımefendi, buradan gidin diye rica etmiştim size, lütfen. Hadi. Hadi.
<laughs> Ee, şerefinize.
Şerefe.
Kızım Nilgün.
Hello Daddy.
<laughs> İyi kızım, iyi.
How are you?
<laughs> Amerika'dan yeni geldi de.
Hello boys.
Merhaba.
Hello, memelo, memelo.
Sizi o ağırlayacak gari. Biraz da iş konuşsak bakayım.
Konuşalım abi.
Ne iş be?
<clears throat>
İşitmişsinizdir. Kara Mithat'ın en büyük hasmıyım ben. Bu bakımdan ona karşı olan herkes benim dostumdur. Tabii bu arada sizler de. <laughs>
Vakit kaybediyoruz amca.
Kısa zamanda yaptığınız kahramanlıkları işitince tamam dedim gari. İşte aradığımız adamla.
Ee, sonra?
<laughs> Size ortaklık teklif ediyorum.
Hı?
He? <laughs> Beğenmediniz mi?
Hı.
Yani ortaklık dedimse <laughs> öyle birkaç milyonluk değil. Çok büyük ortaklık çocuklar. En aşağı senelik hisse kırk elli milyon olur.
<laughs>
Ulan amma çekincevizmişsiniz be. Toptan işlerde ortak olun. Yüzde on vereyim.
Ha?
Peki peki kızmayın. <laughs> Yüzde on beş olsun.
Ha?
Senede yetmiş seksen milyon eder. Yahu Allah aşkına kızmayın. Yüzde yirmi olsun gari.
Ha?
Hani ha?
Ee...
Aslanlarım, evlatlarım benim. Canlarım, yiğitlerim. Canım, kahramanlarım, Hakkı Nilgün. Çocuklar! Artık dünya bizim karşımızda duramaz bundan gari.
<laughs> Bak Nilgün, yeni ortaklarım.
Oh, how beautiful.
Bundan sonra emirleri Ali ile Veli'den alacaksınız, anlaşıldı mı?
Peki efendim, olur efendim.
Söyle arabayı hazırlasınlar. Biraz aslanlarımla dolaşmak istiyorum da.
Derhal hazırlatırım dedi.
<laughs> Aslında ben çok mutaassıp adamımdır.
Belli.
<laughs> Ama kızıma itimadım sonsuz.
Allah için tam itimat edilecek kız.
<laughs>